Herkese merhabalar. Ben Sedat Hocanız. Mikro Orijinal A Y T Soru Bankası'nın konu anlatımlarına ve soru çözümlerine devam ediyorum sevgili arkadaşım. Şu an kitabımızda iki yüz on altı ve iki yüz on yedinci sayfalardayız. Burada sabit dizi kavramını göreceğiz. Şimdi destek olan arkadaşlara teşekkür ederim. Yorum yapan, beğeni atan arkadaşlara çok sağ olun. Teşekkür ederim sevgili arkadaşım. Şimdi devam ediyorum. Sabit dizi. Sabit dizi nedir? Sabit dizi sabit fonksiyon gibi düşünebilirsin. Tamam mı? Bir k değerine eşit. Mesela e, A n eşittir beş, A n eşittir dört gibi. Hani bu tarz dizilere sabit dizi diyeceğiz. K burada gerçel sayı. Mesela kök iki de olabilirdi. Pi, pi de olabilirdi. Bu gibi dizilere diyoruz ki sabit dizidir. Sabit fonksiyonun aynısı. Şimdi sabit dizinin bütün terimleri birbirine eşittir. İleride mesela şey diyeceğiz. Hem aritmetik dizi hem geometrik dizi sabit dizidir diyeceğiz mesela. Bütün terimleri birbirine eşittir diyeceğiz. Onun için sabit dizinin bütün terimlerinin birbirine eşit olduğunu bil. Yani mesela diyelim ki A n eşittir iki. A n iki ise A bir iki, A iki iki, A üç iki hepsi ne olmuş oluyor? ikiye eşit olmuş oluyor. Şimdi geçelim diğer maddeye. Bunların hepsini zaten birazdan sorularda göreceğiz arkadaşım. Orada da uygulama yapacağız. Şimdi diğerinde diyor ki gerçel sayılar kümesinde bize eğer böyle bir diziyi e, sabit dizi olarak verirse diyor ki katsayı oranlarını birbirine eşitle. Kim onlar? X bölü Z'nin Y bölü T'ye oranı birbirine eşit olacak ki sadeleşsin, sabit bir sayı kalsın. Sorularda göreceğiz şimdi. Peki hadi geçelim sorulara. Oradan e, burada konu anlatım kısmını da sorularla pekiştirmiş olalım. Şimdi gelelim birinci örneğe. Sabit dizisinin ilk üç terim toplamını bulunuz diyor. E zaten bu sabit dizi değil mi? Evet. O zaman bunun bütün terim, terimleri dokuz değil mi? Evet. Normalde ne biliyor musun? Bak A bir n yerine bir yazıyorum. Ya n yok ki. bir, A bir dokuz. N yerine iki yazıyorum. Yok ki dokuz. A üç dokuz. Anlaştık? Bunların hepsi dokuz. İlk üç terim toplamını bul. Topladım. yirmi yedi buldum. O zaman sorunun cevabı. Tamam mı? Sabit dizi. Sabit terimden oluşuyor. Şimdi örnek ikiye bakıyorum. Bu bir sabit dizi ise biraz önce bir şey söylemiştik ya. N yok ki dedik değil mi? N yok. Sabit dizide n olur mu? Olmaz. O zaman n yoksa arkadaşım işte burası sıfırdır, tamam mı? Yani o zaman diyorum ki iki k altı eşittir sıfırdır. Yani iki k'nın altı olması lazım. K da buradan kaç oldu? üç oldu. Tamam. Şimdi o zaman gitti. O zaman orayı sıfırladık ya. A n ne oldu arkadaşım? A n buradan dört oldu. Peki ne diyor? A bir kaç? A bir kaçtır? N yerine bir yaz. Yok ki dört değil mi? A bir de dört, A iki de dört. Sabit sayı çünkü. Şimdi o zaman ne diyor bana? K ile A biri topla. K ne arkadaşım? K üç. A bir ne? dört. Topla yedi. O zaman sorumun cevabı buradan yedi geldi sevgili arkadaşım.
Evet, örnek üçteyiz. Diyor ki bana bu dizi bir sabit dizidir. Hmm, sabit dizide n'li terim olur mu? Olmaz. O zaman işte bu n'li terimin katsayılarını sıfırlamamız lazım. N'li terimin katsayısını sıfırlayacağım ki sadece sabit sayı kalacak. Yani mesela x eşittir üç geliyor buradan sıfırladığım zaman, y de iki geliyor. E gerçekten de bunları eğer sıfırlarsam geriye ne kalıyor? A n eşittir beş oluyor. O zaman sabit dizi oluyor. Bana zaten şey soruyor. X ile y'nin çarpımını soruyor. E çarpınca da buradan altı geldi. Sabit dizide n'li terim olmaz. N kareli terim, n küplü terim olmaz. Onları ne yapıyoruz? Yok ediyoruz. Evet, örnek dörtteyiz. Diyor ki C bir gerçel sayı olmak üzere A n eşittir üç n artı C bölü n artı dört dizisi sabit dizi olduğuna göre C değerini bulunuz diyor. Arkadaşım bu dizi sabit dizi ise ne demiştik az önce? E, katsayı oranları birbirine eşit olacaktı. Şimdi üçün üç n'in önündeki katsayı ne? üç bölü. Alt tarafta n'in önünde ne var? bir var. Eşittir. C var burada. Sabit sayıda aşağıda ne var? dört var. Yani ben şöyle söyleyeyim sana. A n artı B bölü C n artı D eşittir sabit dizi ise o zaman diyorum ki A bölü C eşittir B bölü D'dir. Hani onun gibi düşün. N'lerin katsayı oranları sabitler oranları eşit olacak. Onun için burada üçün bire oranı, yani şuradaki bir n var aslında. üçün bire C'nin dörde. İçler dışlar çarpımı yapınca C buradan kaç geliyor? on iki geliyor. Bak ben burada bırakmayacağım. Bak ben sana anlatacağım. Bak şimdi. C yerine on iki yazar mısın? A n eşittir şöyle olmadı mı? üç n artı on iki bölü n artı dört olmadı mı arkadaşım? E, üç parantezini alsana yukarıya. üç parantezinde n artı dört bölü n artı dört oldu mu? Oldu. N artı dörtler gitti mi? Gitti. O zaman A n eşittir üç oldu. Evet üç. Tamam bitti işte bak sabit dizi oldu. İşte onun için sadeleşmesi lazım diyoruz. Anlaştık? Peki geçtim. Evet örnek beş. Diyor ki yukarıda verilen dizilerden sabit dizi olanı bulunuz. Hmm. Şimdi n yerine bir yazıyorum arkadaşım. Bak diziyi buluyoruz, tamam mı? N yerine bir yazarsam burası eksi bir gelir. E şurada da bir yazarsam artı bir gelir. Yani ne oldu biliyor musun? E, e, ben bir yazdığımda karesi eksi birin karesi eksi birin birinci kuvveti oldu. Eksi birin birinci kuvveti eksi birdir. Eksi birin karesi de artı birdir. Toplayınca sıfır geldi. Peki n yerine bir yazdık böyle oldu. Peki n yerine iki yazsaydım ne olurdu? N yerine iki yazarsam burası bir gelir. N yerine iki yazarsam bir fazlası üç olduğu için eksi bir gelir. Toplayınca yine sıfır olur. Peki n yerine zaten tek yazdım, çift yazdım ya, bence gerek yok artık. Hani birden de başlıyorum zaten. Bu adam böyle sıfır sıfır şeklinde gidecek. Bizi yormaktan başka ne derdi yok. Peki geldim. Evet buraya bakar mısın? B N eşittir iki N. Hmm, olmadı bu arkadaş, olmadı. Niye? Çünkü bir yazarsam iki oluyor, iki yazarsam dört oluyor, üç yazarsam altı oluyor. Böyle gidiyor. O zaman bu bir sabit dizi değil.
Hocam peki sıfır dizisi sabit dizi midir? Evet. C, C elemanıdır reel sayı ya, sıfır elemanıdır reel sayı. Bu hem yukarıda bulduğumuz hem sabit dizidir hem bir sıfır dizisidir. Unutma bunda. Şimdi geldik e, üçüncüye. E, diyor ki dört n artı sekiz bölü iki n artı dört dizisi sabit midir? Arkadaşım yukarıyı dört parantezine alabiliyor muyuz? Evet. dört parantezine alınca n artı iki geldi mi? Geldi. Alt tarafı iki parantezine alınca n artı iki geldi mi? Geldi. Bu n artı ikiler gitti. dört bölü ikiden ne geldi? iki geldi. Tamam. O zaman bu da ikiden oluşuyor işte. iki, iki, iki. Bu şekilde bir dizi. Bu da bir sabit dizidir. O zaman bir ve üç sabit dizidir. Sabit dizi olanları bulunuz. Bulduk arkadaşım bir ve üç. Yalnız burada şuna dikkat et, tamam mı? C N dizisinin de tanımsız olmaması lazım. Ben baktım şöyle göz ucuyla da yani tanımsız yapan bir değer yok. Mesela e, orası iki n eksi dört olsaydı iki yazınca ne oluyordu? Payda tanımsız oluyordu. O zaman bir dizi olmuyordu. Anlaştık mı? Hani sonsuz bir dizi olmuyordu. Onun için onlara da dikkat et bu arada. Cevap bir ve üç geldi sorunun cevabı. Evet, altıncı örnekteyiz. A N sabit dizisi olmak üzere diyor bize. Ee, eşitliği veriliyor. Dizinin dördüncü terimini bulunuz. Ya arkadaşım bu sabit dizi değil mi? İçinde n de yazsam, iki n de yazsam, üç n de yazsam aynı terim vermiyor mu? Veriyor. Mesela A N eşittir şey olsun. C olsun. A N C ise A iki N de C'dir. Tamam mı? iki C değildir yani. iki N de C'dir. Çünkü içinde bir şey yazamıyorum. Hani n'li bir terim yok. Hepsi sabit sayıya eşit. O zaman bu C, C, C. Yani C küp oldu mu? C küp kaç arkadaşım? sekiz. O zaman C kaç? iki. O zaman A N ne? iki. A iki N ne? iki. Hepsi iki. O zaman bu dizinin dördüncü terimini bul. E bu iki, iki, iki diye gidiyor zaten. O zaman demek ki bütün terimleri de ikidir. Çünkü A N dizisi ikilerden oluşuyor. iki virgül iki virgül iki sonsuza kadar ikiden oluşuyor. Onun için evet bunun dördüncü terimi de ne olacak? iki olacaktır. Altıncı sorunun cevabı iki geldi. Evet, örnek yedideyiz. K ve M birer gerçel sayı olmak üzere A N eşittir dört N artı K bölü iki N artı M dizisi sabit dizidir. A dört ve A beşin toplamını bulunuz diyor. Arkadaşım bu bir sabit dizi ise dedi ki dört N bölü iki N, bak yukarıda iki katı değil mi? Görünüyor zaten bu. Yani iki n'in iki katı madem sabit dizi, o zaman demek ki bu A N dizisi eşittir ikidir. Yani K M'nin önemi yok mu hocam? Yani şu an için yok. Çünkü sabit dizi olduğunu biliyorum. Biri dört N, biri iki N, iki katı o zaman. iki katını alıp sadeleştirdiğim için iki olacak. A N eşittir iki.
Ya A N iki ise A bir de ikidir, A iki de, A üç de, A dört de, A beş de, işte bu da ikidir, bu da ikidir. iki ile ikiyi toplarsam dört oluyor. ikiyi nereden bulduk? dört n, iki n, iki katı. Sadeleştir iki. Onun gibi düşün. Tamam. Örnek mesela şöyle diyebilir miyiz? A N eşittir dört n artı altı olsun. Ee, diğeri de iki n artı üç olsun mesela. Anladın mı? iki katı. Onun için iki diyebiliyorum bu şekilde. Evet, gelelim şimdi dizilerde dört işleme. dört işlem dediğimiz toplama, çıkarma, çarpma, bölme. Arkadaşım fonksiyonlardaki mantığın aynısı. Dizilerde kendi arasında böyle ayrı ayrı iki dizinin toplamı, diziler toplamı, diziler farkı, diziler çarpımı, diziler bölümü. Yalnız böldüğümüz sıfırdan farklı olacak. Buna dikkat edeceğiz. Bunları yaparken tabii dört işlemi kullanırken dizilerin genel terimlerini kullanıyoruz. Mesela örneğe bakar mısın? Şimdi diyelim ki A N eşittir iki n artı üç, B N de beş n eksi bir. Bunları topla diyor bana. Topladığım zaman iki n ile beş n'i toplamış yedi n yazmış. üç n ile eksi biri toplayınca da iki yazmış. Yani üç ile eksi biri toplayınca da iki. Yani aslında aynı dereceli terimlerin katsayılarını topluyoruz. Sabitle de sabiti topluyoruz gibi düşünebilirsin. Ee, mesela çarp diyor. Arkadaşım ben bunları teker teker çarparsam mesela şöyle düşün. A N çarpı B N eşittir. A N neydi? iki n artı üç. iki n artı üç çarpı örnektekini yapıyorum. B N neydi? yedi, beş n eksi birdi. Bak bunları çarp diyor. Çarparken şöyle dörtlü çarpım yapacağız. Tek tek çarpacağız arkadaşım. O zaman ben bunu tek tek çarparsam iki n ile beş n'i çarptım. on tane n kare buldum. iki ile beşin çarpımı n ile n'in çarpımı. iki n ile eksi biri çarptım. Eksi iki n oldu. üç ile beş n'i çarptım. Artı on beş n oldu. Artı üç ile eksi biri çarptım. Eksi üç oldu. Tamam. O zaman buradan şunu elde ettim. on n kare artı on üç n e, toplayınca eksi üç geldi yukarıdaki ifade gibi. Anlaştık? Durum böyle. E, dizilerin toplama veya çarpma e, çarpımı ile ilgili yeni diziler oluşturulur. Bölme işlemiyle oluşturan ifadeler bir dizi belirtmeyebilir. İşte o paydasını tanımsız yapan değerler olabilir. Onlara dikkat edeceğiz. Anlaştık? Peki bakalım. Geçiyorum. Evet, şimdi bu dizilerle dört işlemle ilgili ilk örneğimize bakalım. Şimdi şöyle diyeceğim arkadaşım. A N ve B N dizileri verilmiş. Diyor ki A N'in iki katını al, B N'in üç katını al, topla. Hadi yapalım. Ne diyorsa yapalım şimdi. iki çarpı A N. A N yerine evet üç n eksi bir yazacağım. Artı diyor ki üç çarpı B N. üç çarpı B N. B N neydi? N kareydi. O zaman burası ne oldu? altı n eksi iki artı üç n kare. E, o zaman e, hesaplayalım. E, burası şöyle oldu. üç n kare Artı altı n eksi iki oldu. Mesela dizi nedir deseydi bunu yapabilirdim. Tamam. Şimdi dizinin ikinci terimi nedir diyor. İkinci terimini sorduğu için n yerine iki yazıyorum. iki yazarsam ne olur? iki yazarsam burası on iki artı iki yazarsam on iki eksi iki oldu. Yani buradan da yirmi iki buldum sorunun cevabını. Yalnız böyle de yapmayabilirdim. Şöyle de yapabilirdim. İkinci terimi sorduğu için. iki tane A iki artı üç tane B iki de yapabilirdim arkadaşım. A iki nedir? A iki bak burada iki yazıyorum. iki yazarsam beş olur. iki tane beş artı üç tane B iki. Burada iki yazıyorum. Buradan dört oldu. Evet, iki kere beş on, üç kere dört on iki, topla yirmi iki. Bu şekilde de çözebilirdik. Her ikisi de doğru sevgili arkadaşım. Evet, geldik ikinci örneğe. A ve B N dizileri verilmiş. A N dizisi bir bölü n artı iki, B N dizisi de bir bölü n çarpı n, n, n kare artı iki n demiş. N çarpı n artı iki diyecektim. N kare artı iki n. Şimdi A N bölü B N nedir? Öncelikle bunlar birer dizidir arkadaşım. Çünkü paydayı tanımsız yapan değer yok. Niye yok? Hocam eksi iki var. Eksi iki yok işte. Niye yok? Çünkü diziler nereden başlıyor? Birden başlıyor. Birden değer vermeye başlıyorum. Onun için tanımsız yapan değer yok. Bana ne diyorsa ben onu yapacağım şimdi. Diyor ki A n'i B n'e böl. A n arkadaşım bir bölü n artı iki. Bölü B n ne? bir bölü, ben bunu n parantezinde n artı iki diye yazmak istiyorum. Şimdi bölmede ters çevirip çarpıyordum ya. bir bölü n artı iki çarpı, şunu ters çeviriyoruz. N çarpı n artı iki bölü bir. Arkadaşım bak n artı ikiler gitti mi? Gitti. Ne kaldı geriye? N kaldı. En sade halini bulunuz. Buldum zaten. O zaman cevap buradan n geldi. İkisinin bölümü yani oranı eşittir n diyelim. Geçtim. Evet, üçüncü örnekteyiz. A N ve B N dizileri verilmiş. Topladır. Bu, bunu eşitini bul diyor. Şimdi A N'i yazıyorum. Neydi arkadaşım? N bölü n artı iki. Artı diyorum, B N de yazıyorum. iki bölü n artı iki. Çok güzel. Paydalar eşit mi? Eşit. O zaman topla. Hani dedim ya, işlem, fonksiyon mantığı. N artı iki bölü paydalar eşit olduğu için n artı iki. N artı ikiler sadeleşti. bir buldum. Ya aslında burada birinci terimlerini, ikinci terimlerini, üçüncü terimlerini ayrı ayrı toplasan da yine hep biri buluyorsun. O zaman demek ki A N ile B N dizisinin toplamı bir sabit dizidir. bire eşit olan bir sabit dizi oluyor. Cevabımız bir geldi buradan. Evet, dördüncü örnekteyiz. A N gerçel sayılar dizisinin ilk n terim çarpımını bu şekilde vermiş. Diyor ki A dört değerini bulunuz. Arkadaşım biz şöyle yapalım mı?
Biz A dördü bulmak için A bir, A iki, A üç, A dördün çarpımını A bir, A iki, A üçün çarpımına bölersek A dördü buluruz. Doğru değil mi? Çünkü A bir, A iki, A üçler gidecek. Şimdi o zaman ben birden dörde kadar çarpıyorsam burada n yerine dört yazmam lazım. Çünkü dört yazarsam burası ne oluyor? sekiz oluyor. Demek ki A bir, A iki, A üç, A dördün çarpımı sekiz. Peki n yerine üç yazarsam A bir, A iki, A üçün çarpımını bulurum. Yani o da neydi? altı. Evet, bitti. sekiz bölü altı A dörde eşit. Çünkü ne oluyor? Bunlar gidiyor arkadaşım. A dört de sekiz bölü altıdan o zaman A dört eşittir. ikiye böl dört, dört bölü üç geliyor sorunun cevabı. Örnek beş. A N ve B N terimleri sıfırdan farklı birer gerçel sayı dizisi olmak üzere. Tamam mı? Bunların gerçel sayı dizisi olduğunu biliyorum. Toplayınca gerçel sayı dizisi olur mu? Her zaman dizi belirtir mi? Şimdi arkadaşım zaten o gerçel sayı dizisi, o da gerçel sayı dizisi. Evet, toplayınca gerçel sayı dizisi olur. Ee, çarpınca gerçel sayı dizisi olur mu? Olur. Yani tanımsız yapan bir değer olmadığı için evet olur. Ee, şimdi çıkarttığım zaman, onu böldüğüm zaman olmayabilir. Şimdi mesela A N B N'e eşit olsun. Eşit olduğu zaman payda tanımsız oldu. Her zaman bir dizi belirtmez arkadaşım. Yani burada cevabımız üç gelecek. Yalnız üç olacak. Çünkü diğerlerinde herhangi bir tanımsız yapacak bir durum söz konusu değil. Ee, sabit bile olsa, sıfır bile olsa onlar birer dizi oluyor. Onun için hani n'ler bile gitse, onun için cevap buradan üç geliyor sevgili arkadaşım. Paydayı tanımsız yapan değer var mı? Ona bakacağız. üçte oluyor. A N B N eşitse o zaman oluyor. Birbirinden farklı da dememiş bize. Sıfırdan farklı demiş. Onun için yalnız üç bir her zaman bir dizi belirtmeyebilir. Evet, altıncı örnek. Şimdi e, burada B iki değerini soruyor bana. Buradan aslında biz e, A N değerlerini bulabiliriz. A N dizisini bulabiliriz. B N dizisini bulabiliriz. E, ya da direkt ikili değerleri bulabiliriz. E, arkadaşım önemli değil. Aynı işlemleri yapacağız. Onun için biz şunu e, B'leri bulmak için eksi iki ile çarpalım. Eksi iki ile çarpınca şunu elde ediyorum. Hadi yazalım sizin için. Eksi iki A N artı iki tane B N oldu burası. Eksi iki ile çarpınca eksi dört eksi altı geldi. Evet, şurası eksi dört. Ee, ben eksi iki eksi dört n yazacaktım oraya. Evet, eksi dört n eksi altı geldi. Çok güzel. Eksi iki ile çarptık her tarafı.
Şimdi diğerini yazıyorum. iki A N artı B N aynen yazıyorum. yedi N artı altı. Toplasana bunları şimdi. Hop güzel. A N'ler gitti mi? Gitti. Burada ne kaldı? üç tane B N kaldı. Eşittir. E bunlar da gitti. O zaman ne oldu? üç N oldu. üçe bölsene. B N eşittir ne oldu arkadaşım? B N eşittir N oldu. He, o zaman B ikiyi soruyor. N yerine iki yazarsam B iki de ne olur? iki olur sorumuzun cevabı.